Arkadaşlar herkese yeni bir günden selamlar. Temmuz'un 26'sındayız. Ağustos yaklaşıyor, bunaltıcı sıcaklar yaklaşıyor. Şimdi en son ne yapmıştık? En son iki sayı aralığında bütün sayıların üzerinin toplamı bulan algoritmayı yapmıştık. Bugün de çok klasik bir örnek yapacağız. Çok klasik olmasına rağmen her yerde karşımıza çıkabilecek bir örnek arkadaşlar. Girilen bir sayının faktöriyelini bulan programın algoritmasını ve akış diyagramını bulacağız. Şimdi bir metin belgesi oluşturuyorum. Bakın burası önemli. Herhangi bir sayı değil, girilen bir sayı. O yüzden değer girmemiz gerekecek programa. Girilen bir sayının faktöriyelini bulacağız. Algoritmamız nasıl başlıyordu? İlk öncelikle algoritmamızın metin olarak bir algoritmasını yapıyorduk. Ardından akış şemasına geçeceğiz flowchart'la. Şimdi metin olarak biraz düşünüp ilk öncelikle problemimizin üstünden bir geçelim arkadaşlar. Ki akış şemasını çizmemiz daha kolay bir hale gelsin. Şimdi algoritmamızı ilk öncelikle başlatmamız gerekiyor değil mi? İlk adımımız her zaman başla olacak. İkinci adım olarak da arkadaşlar değişkenlerimizi tanımlamamız gerekiyor. Bir faktöriyel değerimin olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Atıyorum mesela 3'ün faktöriyeline 3 çarpı 2 çarpı 1 değil mi? Faktöriyelin aldığını hatta öyle bir yazalım. 4'ün faktöriyeli neye eşittir arkadaşlar? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Değil mi? 1'e kadar devam eder. Kendisinden 1 eksiğini sürekli. Ve bu değerlerin çarpımı bize 4'ün faktöriyelini verir. Ne eder bu da arkadaşlar? 24'e eşittir değil mi? Faktöriyel bu şekilde. Şimdi o zaman benim bir değer tanımlamam gerekiyor ve bu değer tanımladığım değer sürekli bizim çarpım sonuçlarımızı hafızada tutmamızı sağlayacak. O yüzden bir faktöriyel değeri tanımlıyorum ben. Faktöriyel değerini tanımladıktan sonra girilen bir sayı olduğu için bir sayı da tanımlamam gerekiyor. Ki girdiğim sayıyı o sayı değişkenine tanımlayayım. Sayı değerini de tanımladım. Ardından arkadaşlar sayıyı girmemiz gerekiyor değil mi? Girilen bir sayı olduğu için sayıyı girelim bir. Sayıyı girdik 3. adımda. 4. adımda da ne yapalım? Şimdi faktöriyeli nasıl bulacağımızı ilk öncelikle, yani herkesin kendi bir algoritması olabilir. Ben şu an kendi kuracağım algoritma üzerinden çözeceğim. Siz farklı bir çözüm yolu bulabilirsiniz. Ben nasıl çözeceğim? Ben şöyle döngüyü kullanacağım. Girdiğimiz sayı 5 saat. Mesela bu 5 ile ilk öncelikle 1'i çarpsın. İlk adımımız da bu olsun. İkinci adımımızda 5 ile 5'in 1 eksiğini çarpsın. Yani 4 ile 3'ü çarp. Üçüncü adımımızda bu çarptığım sonucun üstüne gelsin bir de 3'ün 1 eksiğini çarpsın, 2'yi çarp. Ardından toplam bunun hepsinin sonucunun üstüne gelsin 1'i çarp. Yani sürekli bir azaltma işlemi kullanayım ben. Sayımızı atıyorum 4 diye. İlk öncelikle 4'ü kullanayım. Ardından bu 4'ü bir azaltayım, 3'ü kullanayım. 2 sonra azaltayım, 2'yi kullanayım. O mantık. Şimdi göstereyim. Biraz kafa karışıklığına yol açabilir. Faktöriyel değerim vardı benim. Faktöriyel değerine bir şey atayacağım ben. Sonuç değerimi sürekli atayacağım. Bir döngü işlemi yapacağım. Kafamdan şu an şekillendiriyorum ben. Sonuç aşamasında siz daha rahat görürsünüz. Bu döngü işlemini artık çok üstünde durmayacağım. Önceki iki videoda epeyce üstünden geçtik bu döngü işleminin. Faktöriyel değerine ne dedim ben? Faktöriyelimin o anki değeriyle sayı değerini çarp. Şimdi bakın ilk öncelikle faktöriyelimin ilk değerini ben 1 olarak tanımlayacağım. Faktöriyelimin ilk değeri 1 olduğu için döngü de ilk işlemi olarak düşünün. İlk birinci adım olarak faktöriyelim şu an 1. Ama bu atama işlemi olduğu için buradan bakmam gerekiyor. Faktöriyelim şu an 1.
Ve sayımız da şu an atıyorum 5'i girdiğim için 5. 5 ile 1'i çarptım. Faktöriyelim değeri şu an 5. İkinci adımda da 4'e inmem gerekiyor artık, değil mi? O yüzden 5. adım olarak da sayı değerini biraz azaltacağım. Sayı değerini biraz azalttıktan sonra bakın şu kısım döngü kısmı aslında. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sayı değerini biraz azalttıktan sonra ne olur arkadaşlar? Sayım artık 4'e eşit olur. Faktöriyel değerim de az önce 5'ti zaten. 5 ile 4'ü çarpmış oluyorum mantıken. 5 ile 4'ün çarpımı da 20 ediyor, değil mi? Tekrar bir döngüye girdiğini düşünün. Sayı değerim tekrar biraz azalttığım zaman 3 oluyor. Faktöriyel değerim az önce 20 olmuştu. 20 ile 3'ü çarpıyorum o zaman. Yani benim kurduğum algoritma şu an bu şekilde. Anlamadıysanız problem değil. Birazdan akış şemasını çizdiğimiz zaman daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bir koşula geçmemiz gerekiyor. Ta ki sayımız 1'e ulaşana kadar, değil mi? Faktöriyel çünkü 1'e kadar olan sayılarla çarpımı anlamına gelir. 6. adım olarak da bir kontrol işlemi yapmam gerekiyor. Kontrol işlemi yapacağız. Ve sayının 1 olup olmadığını kontrol edeceğiz. Öyle diyeyim. Kontrol işlemini yaptık. Eğer sayım 1 ise programdan artık çıkışımı vereceğim. Yani döngüden artık çıkışımı vereceğim. Ve sonucu ekrana yazdıracağım arkadaşlar. Sonucu da ekrana yazdırdıktan sonra 8. adımda bizim artık bitiş adımımız olacak. Bu yazı olarak kurduğumuz algoritmaydı. Şimdi flowchart'ta bunu gösterelim arkadaşlar size. Daha iyi anlayacaksınız, emin olun. Şimdi programı ilk öncelikle başlat. Programı başlattıktan sonra değerlerimi tanımlamam gerekiyor. Faktöriyel ve sayıyı ben gireceğim. Şuradan şöyle yapayım. Değişkenimizin adı faktöriyel olsun. Değeri de 1 olsun. Sıfırdan başlatmıyorum çünkü 1'e kadar devam edecek. Anlayacaksınız mantığı. Faktöriyel 1. Direkt in yapsam acaba? Direkt sayıya girsem. Sayı giriniz. Ardından değişkenimiz de sayı olsun. Faktöriyel değerimi tanımladım. Bunu bağlıyorum. Faktöriyelden sonra sayı girmemizi isteyecek program. Onu da hallettik. Ardından döngü işlemine giriyorum, değil mi arkadaşlar? Şimdi bu işlemi yapmam gerekiyor. O işlemimizde neydi? Bu action dikdörtgen olan var ya arkadaşlar. Buradan aritmetik işlemlere geliyorum. İşlenen birimiz ne olacak? Faktöriyel. İşlemimiz çarpma olacak. İşlenen ikimiz de sayı olacak arkadaşlar. Ardından sonuç değişkenimi de faktöriyele tekrar atacak. Bakın gördüğünüz gibi şurada yazdığım ifadenin aynısı burada da gelmiş oldu. Tabi burası döngü kısmı olduğu için direkt buradan buraya bağlamıyor. Ardından bunu yaptıktan sonra sayı değişkenimi bir azaltmam gerekiyor. Tekrar buraya geliyorum. İşlenen birimiz sayı, işlemimiz eksi, işlenen 2 de şöyle 1. Sonucu da sayıyı atayacak. Gördüğünüz gibi sayı değişkenimi 1'e azaltıp tekrar sayı değişkenimizi güncelledi arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra kontrol işlemine geçecek ve bu kontrol işlemi bizim döngüden çıkıp çıkmayacağımızı kontrol edecek. Kontrol işlemimiz de bu şekildeydi.
Karşılaştırmamız sayı değerim eşit mi? 1. Eğer sayı değişkenim 1'e eşit olmuşsa artık sayı değişkenimi tekrar bir azaltmama gerek yok. Bir azaltırsam 0 olur. Sayı değişkenim 1'e eşitse programdan artık çıkması gerekiyor. Şimdi bağlama işlemlerine geçeyim. Şunu şuna bağlayacağım. Bunu buna bağlayacağım. Bundan sonra bir döngü işlemlerine geçeceğim artık. Şöyle şunlardan koyayım. Şimdi bunu buna bağlıyorum. Şunu şuna bağlıyorum. Bunu evet şuna verecek. Sayım evet'e eşitse çıkacağım programdan, döngüye girmeyeceğim. O yüzden bir tane daha koyuyorum. Sayım 1'e eşit değilse hala hayırsa döngüye devam etmesi gerekiyor. Tekrar buraya gelmesi gerekiyor ki sayıyı biraz az. Bunu da yaptıktan sonra tekrar bir bağlama işlemlerini yapıyorum şöyle. Evet, döngümüz aslında şu anda hazır. Tekrar bir üstünden geçeyim hızlıca. Çok da zaman kaybetmek istemiyorum. Şimdi faktöriyel değerini tanımladım. 1 olarak tanımladım. Çok önemli değil. Sadece 1 olarak tanımladım arkadaşlar. Bir sayı girilmesini istedim. Sayıyı da bizden alacak. Ardından girdiğim sayı atıyorum 3 ise arkadaşlar, faktöriyel değerim şu an 1. Bakın neden sıfırdan başlatmadım? Eğer 0 olsaydı ilk adımda faktöriyelle sayımızı çarptığımız zaman sonucumuz 0 olacaktı. Yani bu da işime gelmiyor. Mantıksız bir şey oluyor arkadaşlar. O yüzden faktöriyel değerini 1'den başlattım ki ilk değerim 0'a eşit olmaz. Girdiğim sayı neyse onunla 1'i çarpsın, faktöriyele 10 atılsın diye. O yüzden faktöriyel değerini 1'den başlattım arkadaşlar. Ardından girdiğim sayının 3 olduğunu farz ettim. 3 ile 1'i çarptı. Faktöriyel değerim 3. Ardından sayımı bir azalttım. 3'ten 1'i çıkardığım zaman 2. Sayı değerim artık 2. Sayı değerim 1'e eşit mi? Hayır. Gel buraya. Faktöriyel değerim az önce neydi? 3. Ama sayı değerimiz artık 2. 2 ile faktöriyel değerim 3 olduğu için çarptım. 3 çarpı 2 6. Faktöriyel değerim artık 6. Sayımız neydi? 2 idi. Sayıdan 1'i çıkarıyorum. Sayı değerimiz artık 1. Sayı değerimiz 1'e eşit mi? Evet. Sayı değerimiz 1'e eşit. Artık programdan çıkabilirim. Çıktığım zaman da buraya geleceğim. Faktöriyelim değeri neyse onu yazdıracağım, değil mi? Faktöriyelim değeri de en son 6 idi. 3'ün faktöriyeli de bildiğiniz gibi 6 zaten. Ama bu 6'yı ekrana yazdıracağım ve programım sonlanacak arkadaşlar. Mesajımız girdiğiniz sayının faktöriyeli neymiş diyelim. Şöyle iki nokta koyayım. Faktöriyel değerim neyse o. Bunu da getirip buna bağlıyorum ve artık programımı sonlandırabilirim. Şimdi çalışacak mı diye kontrol edeyim. Sayı girmemi istedi. 5'i gireyim atıyorum. Hatta 4'ü gireyim. Şurayla eşit olsun diye. Bakın dönüyor şu an. Döndü, döndü, döndü. Ne dedi? Girdiğin sayının faktöriyeli 24. Biz ne bulmuştuk? Evet, 24 bulmuştuk. Tekrardan bir yapayım. Şu gecikmeyi de biraz azaltayım. Yavaş yavaş izleyelim. Şu an program çalışıyor. Faktöriyelimi 1 olarak aldı. Sayı girmemi istedi. Sayıyı 4 olarak girdim. Geldi arkadaşlar, döngüye girdi. Şu an ilk adımı yapıyor. 4 ile 1'i çarptı. 4 dedi. Geldi. Bakın dönüyor. Devam ediyor. Şu an sayım 3 olarak tekrar geri döndü. 3 ile 4'ü çarptı bu sefer. Sayımı kontrol etti. Tekrar dönüyor 1'e eşit olmadığı için. Şu an 2 oldu sayı değerim. Tekrar kontrol ediyor.
Şu adımda evet sayı değerim 1'e eşit oldu ve bana sonucu verdi. Gördüğünüz gibi ağır çekimde de bu şekilde arkadaşlar. Mesela büyük bir sayı deneyelim. 134 diyelim ya. Abartmaya gerek yok. 134'ün faktöriyeli gördüğünüz gibi böyle bir şeymiş arkadaşlar. Gerçekten böyle mi internetten araştırıp bulabilirsiniz. Veya hesap makinesiyle falan hesaplayabileceksiniz. Yani programımız çalışıyor aslında. Akış şemamız çalışıyor. Şimdi neden bunu yaptık? Şimdi birazdan çünkü kod yazma kısmına geçeceğiz ve kod yazma kısmında bu akış şemasını oluşturduktan sonra zaten kod yazma kısmı aşırı kolay bir hale geliyor. Çünkü buradaki bu işlem kod yazma anlamında bir karşılığı zaten var. Direkt tak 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 diye yazacağız. Bu kısmı döngü haline alacağız. Buradan bir çıkış değeri yapacağız. Bunlar da giriş değerlerimiz. O yüzden şimdi isterseniz kod yazma kısmına geçelim. Bu kısımları anladığınızı düşünüyorum artık. İlk önce değişkenlerimizi tanımlıyorum. Integer sayı ve faktöriyel değişkeni vardı değil mi? Faktöriyel. Ardından faktöriyel değerimin ilk olarak değeri 1'e eşitti. Bunu yaptıktan sonra ardından bizden bir sayı girmemizi isteyecekti. Printf diyorum. Parantez içinde bir sayı giriniz. İki nokta üst üste diyorum. Şöyle noktalı virgülümü koyuyorum ve buradan scanf ile girilen sayıyı okumam gerekiyor. Tekrardan şöyle çift tırnakla %d diyorum. Kenara geçiyorum. Girilen sayıyı okuduktan sonra sayı değerimi tanımlıyorum. Noktalı virgülünü de koyuyorum. Şimdi bu kısma kadar işlemlerimiz tamam. Artık döngü kısmına geçiş yapıyoruz. Döngü kısmımız da bizim için for'du. For'umu açtıktan sonra for'um sayı değişkeninden başlayacaktı. Ardından bu sayı değişkenimiz kontrol aşaması neydi? 1. 1'e eşit mi değil mi diye kontrol edecektim. Yani sayı değeri 1'den büyükse işlemlerime devam edebilirim değil mi? Eğer 1'e eşit veya 1'den küçük olduğu durumlarda programımız zaten sonlanacak. Bunu da yaptıktan sonra her seferinde sayı değerimi ne yapıyordum? 1 1 azaltıyordum. Bunu da yaptıktan sonra forumuz kullanılmaya hazır. Süslü parantezimi açıyorum şöyle. İşlemimiz neydi? Faktöriyel eşittir faktöriyel çarpı sayı değerimiz neyse onunla çarpacak. Forumuz da tamam. Ardından for'dan çıkışımı yaptım ve çıkış değerimi artık yazdırmam gerekiyor. Printf diyorum. Şöyle çift tırnak içerisinde girdiğimiz sayının faktöriyeli iki nokta üst üste diyorum. Ve buraya yüzde d, yüzde d kenara geçiyorum. Yazılmasını istediğim değer ne? Sayı değerim neyse o. Pardon, faktöriyel değerimi.
Bunu yaptıktan sonra programı kapatıyorum ve bakalım çalışıyor mu şu an. Bir sayı giriniz dedi. 4'ü girdim. Bir hatamız var. Faktöriyel bir sayı giriniz dedi. Ha, şuraya şey koymayı unutmuşum. Scanf'te okuduğum zaman gemici düğümü kullanmam gerekiyordu. Onu koydum. Bir sayı giriniz 4. Girdiğiniz sayının faktöriyeli 24. Tekrar deneyelim başka bir sayıyla. 6. 6'nın faktörü 720 mi? Büyük ihtimalle 720 hesaplamadım. 5'i bir deneyelim. 5'in faktöriyeli 120. Evet, programı şu an düzgün bir şekilde çalışıyor. C kodu bu şekildeydi. Hemen C# koduna da geçiyorum. Tüm işlemlerin aynısını tek tek yapıyorum. Hatta şöyle kopyala yapıştır yapayım. Hiç zaman kaybetmeyeyim. Çünkü bir nevi her şey aynı yani. Arkadaşlar. Sayı tamamladım. Faktöriyeli tamamladım. Geldim aşağıya. Console write'la bir sayı girilmesini isteyeceğim. Console nokta write diyorum burada. Çift tırnak içerisinde sayı giriniz, iki nokta diyelim. Sayı girmesini istedim. Ve bu girilen sayıyı nasıl okuyordum arkadaşlar C# dilinde? Şu şekilde hemen gösteriyorum. Sayı değişkenim eşittir convert point 32 sayı olarak geldi bize. Fakat sayı değil de şu şekilde bir anlamı var yani arkadaşlar. Point 32'ye bir sayı gireceğim. Bu girdikten sonra bu sayıyı okuyacağım. Point 32 olarak sayı değerini atayacağım. Ara içine de console.readline diyorum. Readline'ı da açıp kapatıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Bir de şuraya bir parantez ekleyeceğim. Girdiğim sayıyı okudu. Point 32 olarak işleyip sayı değerini atadı. İşlem bu kadar. Okuma işlemi de bu kadar arkadaşlar. Ardından for'umu açıyorum. Burada yaptığım işlem neyse aynısı. For'um da bu şekildeydi. Ardından ekrana değeri yazdırma kısmı kaldı. Console.write diyorum. Aynı şekilde girdiğiniz sayının faktöriyeli iki nokta üst üste ve burada nasıl bir işlem yapıyordum? Artı diyorum. Artı faktöriyel neyse onu yaz bana. Onu da dedikten sonra nokta virgülle kapattım. Ve ardından konsol ekranımızın ekranda durması için de console.readline diyorum. C# kodunu da yazdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir farklılık yok. İkisi de neredeyse aynı kodlar. Sadece C Sharp'ın kendince mesela printf yerine console write var. Ve sayı tanımlamamız için toInt32 ifadeleri falan var. Aslında bu toInt32'den falan C# videolarımda ben bahsetmiştim. Eğer bilmeyenleriniz varsa gidip bu videoları inceleyebilir. Projemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Girilen bir sayının faktöriyelini bulan işlemin ilk öncelikle konuşma dilinde, metin dilinde algoritmasını tespit ettik. Bu şekilde. Neredeydi o? Bunu yaptıktan sonra aslında bunu yapmamızın sebebi şu akış şemasını daha kolay bir şekilde oluşturmaktı. Bunu yaptıktan sonra akış şemasını oluşturduk. Akış şemasını yapmamızın asıl sebebi de yazdığımız kodları daha hızlı ve güzel bir şekilde yazmaktı. Onları da tak tak diye yazdık hemen. Çünkü neden? Ben artık kodları yazmadan önce Metin olarak algoritmayı düşünmüşüm. Görsel olarak algoritmasını düşünmüşüm. Bu iki algoritmayı da tespit, analiz yaptıktan sonra kod yazma kısmı bana kaldı sadece ve onlar da kolay bir şekilde yazdım arkadaşlar. Az çok bir C veya C# bilginiz varsa veya şu an mesela Python biliyor da olabilirsiniz, Java da biliyor olabilirsiniz. Olay zaten bunlar değil arkadaşlar. Asıl olay zaten bu. Asıl mantık bu. Bunları yapabildikten sonra %80, %90 bütün dillerde artık kodu yazmaya hazır hale gelirsiniz. Bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı çalışmalar dilerim. Bu arada derslerin notlarına GitHub'dan ulaşabilirsiniz. Linki aşağıya bırakıyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.